Benim adım Gülay. Ee, Rengin Anaokulu'na giriyorum. Dört buçuk yaşındayım. Ee, bitkileri annemin sulamasını yardım edelim.
Merhaba, benim adım Doruk. Rengin Anaokulu'na gidiyorum. Bitkileri çok seviyorum. Dört buçuk yaşındayım. Ben Aras. Ben dört yaşındayım. Rengin Anaokulu'na gidiyorum. Bitkiler e, nasıl bir şeyini merak ediyorum.
Merhaba arkadaşlar. Ben Rengin Anaokulu'na gidiyorum. Benim adım Lina Kodet. Bitkileri çok seviyorum. En sevdiğim bitki gül. Bir sürü bahçemizde ağaç var. Ben en çok çilekleri ve limon ağacımı sularım. Onları çok severim. Anneme bitkileri sulaması için hep yardım ederim.